Kalpli göz bence. Yapayım mı?
Dilli emoji.
Kalpli göz. Kalpli emojisi.
Kahkaha atan emoji.
Gülen surat.
Ne adı neydi? <laughs> Gülen surat.
Gülen emoji.
Bizim için parti emojisi.
Evet, ağzında pik olan parti emojisi.
Icardi emojisi. <laughs> İzmir'e simge geldiği için.
Bence çılgın bir emoji.
Çok gülen emoji.
Dans emojisi.
Kalpli emoji.
Yanan surat.
Ters gülen yüz gibi. Mesela ben şimdi gülüyorum ya. Böyle ters olduğunu düşünün.
Ee, cool emoji. Cool emoji.